Alabalık avına geldim. Saat olarak bakarsak 5:52. İlk atışımı yapacağım. İlk atış için suda uygun bir atış noktası belirlemeye çalışıyorum şu an. Şöyle bir yan atış deneyeceğim. Evet. Yaklaşık 30 metrelik bir yan atış yaptım. Yavaş sarım yapıyorum. Sağ çaprazıma bir atış. Şu an yaptığım 180 derece tarama yapıyorum arkadaşlar şu an. Evet, aldım. Küçük porsiyonluk bir ala. Nasıl başlarsan öyle gider derler. Şu an güzel başladık. Yaklaşık 300-350 gram civarı bir ala. Bunu alacağım. Çünkü ilk balığım. Ve dediğim gibi nasıl başlarsan öyle gider olayımız var. Şöyle balığımızı bir yakalamaya çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, aldım arkadaşlar. Yine küçük bir ala. İlk tuttuğum balıkla hemen hemen aynı boy. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu biraz daha büyük, evet, bu 400 gram. Çok rahat var.
Sonunda kandırdım. Porsiyonluk bir ala. Evet. Şöyle siyah sırt. Uzun süredir su sessizdi. 3 kancanın hepsi de geçmiş. Az şu an torba. Evet. Şu an çıkardım. Ava devam. Evet, bir ala daha aldım. Kaçtı. Çok küçüktü zaten. Evet, aldım. Güzel bir... Aa, somonluk kaçtı arkadaşlar. Somonluk kaçtı. Maalesef kaçtı. Yine bir somonluk kaçırdık. Güzel bir balık bindi demiştim. Aradığım somonluktu. Evet, bir balık daha aldım.
Küçük bir ala porsiyonluk yine. Az önce somonluğu kaçırmasak çok iyi olacaktı ama küçüklerle yetiniyoruz şu an. Evet şöyle. Bunları almasam olur aslında arkadaşlar. Ama darbe üçlü iğne tamamen geçtiği için alabalıklar çok hassas. Bünyeleri dayanmıyor. Ölüyor. Bazen böyle tek iğne geçmiş oluyor. Bakıyorum. Yaşar. Bırakıyorum ama bunları almak zorunda kalıyorum. Kaçtım. Hayır, kaçma, gel buraya. Kaçırmazsak yine porsiyonluk küçük bir ala. Eğer fazla bir yaralanma olmazsa bırakacağım. Damağı parçalamış. Evet, damak parçalanmış. Daha doğrusu yanak parçalanmış. İşte arkadaşlar şöyle yaralar aldı mıydı bu balık ağız işlevini kaybediyor. Beslenmeyi bırakıyor ve ölüyor. O yüzden bunları almak zorunda kalıyorum her seferinde. Evet. Bir balık daha aldım. Yine porsiyonluk küçük bir balık. Yaklaşık 300 gram. Şöyle gözüküyordur. Üçlü iğnelerin ikisi de geçmiş. Hemen şöyle iki parça alayım. Gördüğünüz gibi 300 gram rahat var.
Evet, bir balık daha aldım. Sıçrıyor. Sıçrıyor. Ve bir daha sıçra. Evet. 3 iğnenin üçü de geçmiş. Biri solungaçtan. 3 iğnenin ikisi de geçmiş. Biri solungaçtan. Evet, doğru arkadaşlar. Evet, şöyle biraz görsel olsun diye zıplamasına, oynamasına izin veriyorum. Herhalde bıraktı gibi artık. Şöyle alalım. Evet, yaklaşık solungaçtaki iğne çıktı. Yaklaşık şöyle bakıyorum 300 gramlık bir balık daha. Evet, gördüğünüz gibi hemen ağzı parçalamış yine. Yaklaşık 30 metrelik bir atış. Yan bir atış yaptım. Maket şu an güzel bir şekilde aksiyon alıyor. Vuruş yok. Evet, aldım. Bir balık daha kandırdık. Benden tarafa yüzüyor şu an. Güzel. Güzel bir boy. Porsiyonluk. Dirensin biraz. Evet. Yaklaşık 300 gram, 350 gram civarında dişi bir balık. Evet. Güzel porsiyonluk bir ala.
Çapraz bir atış yapıyorum. Yaklaşık 30 metre, 31 metre. Aksiyon gayet güzel. Maket çok güzel aksiyon alıyor şu an. Evet, aldım balığı. Kaçmazsa aldım. Evet, yine 300 gram bandında güzel bir balık. Şöyle göstereyim. Şu an balıkların hemen hemen hepsi aynı boy çıkıyor arkadaşlar. Küçük küçük bir ala. Somon arkasından geliyor. İşte bizim almamız gereken balık büyük balıkken gittik. Küçük balık aldık. Asıl atlaması gereken balık atlamadı. Küçük atladı. Evet. Bu sefer yine aynı boydan. Boyların hepsi standart arkadaşlar. Büyük bir ihtimal boylama yapıyor firma. Boylamadan kaçan bizim oltamıza düşüyor diyeyim. Balığın kuyrukta da hasar var bakın. Yine 300 gramlık bir balık.